Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Esaret dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Neva ve Orhun arasında yaşanacaklar bizleri adeta ekranlara kilitleyecek diyebiliriz. Orhun ve Hira ne zaman evlenecek? Önümüzdeki bölümlerde evlilik gerçekleşecek mi soruları çokça soruluyor. Merak etmeyin arkadaşlar. Düğün ertelendi ama ilerleyen bölümlerde tabii ki de bu evlilik mutlaka gerçekleşmesi bekleniyor. Tabii ki de Neva ve Cihangir konaktan ne zaman ayrılırlarsa ve Orhun onları buradan gönderdiği zaman Orhun ve Hira'nın evliliği gerçekleşecektir diye düşünüyoruz. Kimler Orhun ve Hira evlensin istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Merak etmeyin arkadaşlar. Neva'nın tüm oyunları ortaya çıktığında bu evlilik gerçekleşecektir ve doğal olarak da Neva ve Cihangir de mirastan hak alamayacaklar ve konaktan gitmek zorunda kalacaklar diye düşünüyorum. Yeni bölümde yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kimler Esaret dizisini severek takip ediyor? Böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenip sayımızı gösterelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.